Çok halsizim. Oh, sanırım gücüm tamamen tükendi.
Nana, Nana. Nana ne yapacağım şimdi Nana? Nana Yağmur'u bulmamız lazım. Nana kendine gel ne olur. Nana lütfen.
Ah, yapamıyorum.
Yağmur, çitlenmiş. Şimdi bulacağım seni.
Nana kendine gel ne olur. Nana lütfen. Hadi Nana. Lütfen kalk.
Çitlenmiş. Neredesin? Çitlenbik. Neredesin bebişim?
Nana kurtar beni ne olur.
Hanimiş benim bebişim? Çitlenbik. Çitlenbik. Bebişim. Neredesin?
Hayır!
Nana lütfen.
Yapamıyorum.
Nana, Yağmur tehlikede.
Kulina yardım et lütfen.
Kulina.
Ah, sana şimdi bütün gücümü vereceğim. Hah.
Ah, ah, ah.
Yağmur okulda. Çabuk ol. Şoker'den önce onu mutlaka bulman gerek.
Emre, babanı oyala, hiçbir şey anlamasın. Yağmur'u bulup Hulusi'lere bırakacağım, tamam mı?
Tamam.
Hadi, Hadi görüşürüz.
Benden ne istiyorsun?
Merhaba Çitlenbik. Uyu uyu uyu.
Hayır. Hayır.
Ah Yağmur. Gel canım, gel.
Nana.
Gel. Hadi çabuk.